Herkese merhaba, ben Oyku Yurci. One Life Thousand Stories kanalına hoş geldiniz. Bugün aslında gerçekten hiçbir içerik veya video çekme planım yokken tamamen oturuyorken kendi kendime dertleşme ihtiyacı hissettim. Aklımdan o kadar çok soru geçiyor ki şu aralar. Bunları sizle paylaşıp belki benim gibi düşünen, benim gibi hisseden insanlar varsa yorumlarda cevap yazabilirler. Benim paylaşımlarımdan bir şey yazmasalar bile kendilerini daha iyi hissedebilirler diye düşündüm. Ve bu soruları kendimize sorduğumuzda acaba sizler nasıl cevap veriyorsunuz diye merak ettiğim şeyleri sizinle paylaşacağım. Bu ara o kadar çok böyle şey anlarına denk geldi ki hep aşırı düşünceli olduğum anlarda video çekmeye karar veriyorum. Ve sanki böyle hep sürekli bu düşünceler kafamda varmış gibi anlaşılıyor olabilir. Tabii ki değil. Ee, ama ara ara böyle bir geliyorlar ve yokluyorlar beni. İki gündür şunu çok düşünüyorum. Ne yapıyorum? Neredeyim hayatımda? yirmi dokuz yaşına geldim. Artık çok mu geç kaldım bazı şeyler için, her şey için? Ve yani bu o kadar çok konu ki aslında tek bir konu da değil. Ne yapabilirim? Hayatım bundan sonra ben ne istiyorum? Ne yapmam lazım? İş, aile, ev, yurt içi, yurt dışı, İzmir, İstanbul, her konuda aslında birçok denemediğim şey varmış gibi geliyor ve hep böyle bir şey hissi olur ya insanın içinde. Bunu şu an yapmazsam otuz beşte hiç yapamayacağım. yirmi beşte de demiştim ki bunu şu an yapmazsam otuzda hiç yapamayacağım. Yani otuza geldim. Hiç yapamayacağım diye bir şey yokmuş yani. Hala yapılabiliyormuş. Hep böyle bir beş yıl beş yıl ertelenebiliyormuş. Ama e, mesela şu anda benim evlenip çocuk sahibi olan arkadaşlarım var. Öyle bir hayat çizmiş olsaydım belki de gerçekten yirmi beşteki o otuzda bunu hiç yapamayacağım kıvamına geçmiş olurdum. Çünkü sorumluluklarım ve hayattan beklentilerin farklı oluyor artık o zaman. Ama bir noktada e, acaba öyle bir hayata girmiş olsaydım yapamadıklarım hep içimde kalır mıydı diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki ne bekliyorsun o zaman? Belki evet yirmi dörtte, yirmi beşte dediğimiz o şeylerde işte yirmi beşte bunu yapmakla otuzda bunu yapmak arasındaki en büyük değişiklik de bu oluyor belki. Artık kendi kazancınızı sağladığınız bir işiniz oluyor. Bana çok şey katıyor ve nefret etmiyorum. Ama sadece şunu sorguluyor insan. Ne istiyorum? Ne istiyorsun? Gerçekten bu hani klasik mülakatlarda sorulan bir soru belki. on yıl sonra kendini nerede görüyorsun? beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Ya da yirmi yıl sonra, tabii yaşarsak yani yaşamayı da biliriz, öyle şeyler de var. yirmi yıl sonra bir noktaya geldiğinde, bir, bir şeylere karar verdiğinde neyden pişmanlık duyabilirsin veya neyi keşke yapsaydım diyebilirsin.
Yani hani hep diyoruz ya aslında çocukken biz belli bir dürtüyle, belli bir potansiyelle oluyoruz ama büyüdükçe dış etkenlerden bu potansiyeli aslında köreltiyoruz ve işte aynı havuca koşan atlara dönüşüyoruz diye. Bence bu mezun olduktan sonra da geçerli. Mezun olduktan sonra aslında böyle ne yapmak istediğimizi bilmiyoruz ama ne yapmak istemediğimizi biliyoruz. Ama düzen bu. Ve nefret etseniz de ilk bir yılında, ikinci yılında alışıyorsunuz buna. Üçüncü yılında artık görmemeye başlıyorsunuz. Daha sonra küçük küçük maaş artışları, küçük küçük terfilerle birlikte artık e, bu arada şunu kesinlikle ayırmak isterim. Bunu sevenlere karşı saygım sonsuz. Çünkü bundan beslenenler var. Ünvan sevenler var. Ve dişlinin parçası olduğunda büyük bir, sonuçta bu büyük bir dişli gibi düşünebilirsiniz. Ve bu dişlerin minik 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 parçalarından bir tanesi oluyor. Yani bazı kişiler ben Excel giriyorum hiçbir işe yaramıyorum diye düşünebilir. Ama bazı insanlar o Excel girmenin o dişlinin döndürdüğünü sağladığı için yine beslenebilir. Ara verme şanslarım oldu. Ve kendime dönmüş gibi hissediyorum ama bu olmamalı bence aslında. Para kazandığımız düzenin kendimiz olduğumuz haliyle olması gerekiyor. Bu nasıl olacaksa, ticaretse ticaret, YouTube'sa YouTube. Benim havucum ne? Ben hayattan ne istiyorum? Beni ne mutlu edecek? Motivasyonum ne? Bunu tartıyorum böyle birkaç gündür kafamda. Bulamadıkça bir şeylere saldırıyorum. İşte ikinci üniversite okuyayım diyorum. Acaba master mı yapsam diyorum. İşte kendi işimi kurmaya çalışıyorum. YouTube'u denemeye çalışıyorum. Ee, ki şu ana kadar bunların içerisinde bütün bu saydıklarımdan beni en çok tatmin edenlerden bir tanesi YouTube, zaten hep bahsediyorum. Ee, ikincisi ise ticaret olmuştu. Ee, Vatibalin adında bir yastık firmam var. Hala duruyor. Sadece çok fazla aktif değil. Onunla yapmış olduğum ticaret ve satışlardan ticaret hayatında da sevmiştim açıkçası. Ve günün sonunda sanırım gerçekten kendi işin olması olayı. Eskiden daha böyle para kazanmak çok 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 arkada bir şeydi. Artık sanırım böyle biraz daha şey oldu. Ben sevdiğim bir şeyle nasıl para kazanırıma çok yoğunlaşmaya başladım. Bazen de gerçekten böyle çok sıkıştığınızda güzel fikirler çıkar ya, çok böyle bunu almanız gerekiyor bir şeye adım atabilmek adına. Yaşadığım bir olayı anlatacağım. Pandeminin ilk iki üç ayının içerisindeydik. Kalamış'ta yürürken iki bin on yedi yılında Craft Oyunculuk Atölyesi'nde oyunculuk eğitimi almıştım. Oradaki bir hocamla karşılaştık. Daha doğrusu görmüşüz birbirimizi. Sonra internet üzerinden ben dedim siz miydiniz emin olamadım, gelemedim yanınıza vesaire. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun dedi. İşte nasıl gidiyor hayat, neler yapıyorsun?
Ben şunu fark ettim. iki bin on yedi yılında e, ilk defa çalışmaya başlamıştım. Ve böyle sekiz ay sonra falan oyunculuk eğitimi almaya başlamıştım. O zaman da böyle kendimi arıyorum falan, işte oyunculuk mu yapsam acaba? Çünkü seviyorum. Zaten şu anda da görüyorsunuz kamera önünde konuşmayı da seviyorum. Neyse, her neyse, o apayrı bir konu. O zaman böyle herkes tanışma esnasında kendi hayatını anlatıyordu. O zaman da demiştim ki özel bir firmada çalışıyorum. Hiç sevmedim kurumsal hayatı. Nefret ediyorum. Sabah sekiz akşam beş. Kendi işim olsun istiyorum. Kendi düzenimi kendim kontrol edebileyim istiyorum. Bu arada oyunculukta tabii ki öyle olmuyor. Yani gece üçlere dörtlere kadar çalışıyorsunuz. Ve sonuç olarak ben oradaki hocama cevap vereceğim zaman şunu düşündüm. Ben aslında iki bin on yedi, iki bin yirmi yılı tabii ki bu artık. iki bin on yedi yılında tanışma toplantısında söylediğim şeylerin aynısını şu an yaşıyordum. Anlattığım hayat bugünkü hayatım dedim iki bin yirmide. Sonra pandemi girdi. İzmir'e gidip fabrika <laughs> ayarlarıma döndüm, geri geldim vesaire. Bir de şöyle bir şey oldu bu arada. Mesela hani sadece hep böyle şey tarafından bakmak istemiyorum yani. İşte o işte bunaltıcı falan tarafından bakmak istemiyorum. İzmir'e gittim. Aslında üç ay boyunca İzmir'deydim. Yapabilecek çok şeyim vardı. İstiyorsam kendi işimi, kendi şeylerimi kurabilirdim. Bir sürü kursa gidebilirdim vesaire, her neyse. Ama ben hiçbir şey yapmadım mesela. Şunu da bahane olarak görmüyorum o yüzden. Aa işte benim vaktim yok ki ne yapmak istediğimi bulayım değilmiş. Yani bunu görmüş olduk. Ee, çünkü bir sürü vakit varken bile yapmıyorsan yapmıyorsun. Sadece artık şu birkaç günde çok fazla hayal kırıklığı duymaya başladım. Nedenini bilmiyorum. Elimde olduğum şeyden çok mutluyum. Evimi çok seviyorum, kedimi çok seviyorum, şu anki hayatımı çok seviyorum. Sadece artık böyle bir şeyleri değiştirmek isteği var. Belki bu videoyu hiç yayınlamam, bilmiyorum. Çünkü çok açık ve net hislerimi sanırım ifade ettiğim bir video oldu bu. Sonra dedim ki niye sizle konuşmuyorum? Çünkü belki benim gibi düşünen çok kişi vardır. yirmi dokuz yaşına geldim, artık her şey için çok geç mi diye. Sizin de hiç şey hissettiğiniz oluyor mu? Ne yapıyorum? Böyle mi devam edeceğim? Sonra e, mesela yurt dışı meselesi de aynı şekilde. Hep böyle bir yirmi beşte de istiyordum, yirmi yedide de istiyordum, yirmi sekizde de istiyordum. Şu an yirmi dokuzum yine istiyorum. Amerika'ya gitmek. Özellikle Amerika istiyorum. Bilmiyorum nedenini. Muhtemelen daha önce oraya gittim ve oradaki yaşamı sevdim diye olası ihtimalle. İşin içerisine tabii ki paramızın çok değersizleşmesi giriyor. Hem olumsuz hem olumlu anlamda. Yani paramız çok değersizleştiği için gitmek daha zor. Çünkü o parayı biriktirmek daha zor. Ama gittiğinde de Para biriktirmek daha kolay ve burada bazı yatırımları yapmak daha kolay. Tabii ki orada çalışabilirsen. Amerika'nın bana hissettirdiği bir duygu var. Ee, buradaki o millet ne dercilik duygusundan böyle tamamen arınmış bir şekilde. Aldığım kıyafetlerde bile daha özgür hissediyorum. Buradayken böyle sanki gerçekten hep birilerinin ister istemez birilerinin etkisi altında kalıyoruz her şeyde. Ama oradayken gerçekten kendim karar veriyormuş gibi hissediyorum her şeye. Buradan aldıklarıma bakıyorum. Çok resmi, çok böyle daha farklı. Oradan aldıklarıma bakıyorum. Daha farklı bir insan. Sonra bakıyorum ki ben hangi öyküyü seviyorum, hangi insanı seviyorum. Ben sanırım o özgür olanı seviyorum. Hep böyle şey muhabbeti var. Nitelikli bir iş bulup gitmek, işte iş ayarlayıp gitmek. İşte o zaman dediğim gibi yani şu an yaptığın şeyden, şu anki hayatından hiçbir şey değişmeyecek. Sadece dışarıdaki bina, yürüyen insanın dili ve sokakların temizliği değişiyor olacak. Tabii ki para kazanmak ve hayatta kalmak önemli. Özellikle hayatta kalmak için para kazanmak önemli. Bu plan olmadığı sürece, hani meditasyon ve çekim yasasında da bahsetmiştim ya, bu plan olmadığı sürece o parayı biriktirmiyorsun. O yüzden plan yapıp o parayı biriktirmeye başlamak belki de bir adım. Korkutucu bir şey, kolay bir şey değil tabii ki de. Sadece artık sanırım o tık noktasına geldi. O tık adımını bu sene, bu ay, önümüzdeki ay planlayarak atmam lazım diye düşünüyorum. Eski Öykü'nün cesurluğunu daha çok seviyorum. Şimdiki Öykü'nün ise kendini daha çok seviyor olmasını daha çok seviyorum. Kendini sevmeyen biri öyle mutsuz oluyor bence, negatif oluyor. Ben şu an kendimi seviyorum. <laughs> Keşkeler ve pişmanlıklar demiştik. Şu pişmanlığı yaşamak istemem. İki yıl sonra benim mis gibi bir işim vardı ya. Bıraktım her şeyi, gittim. Ne yaptım ben? İşte bir hayal uğruna demek istemem. Evet, bu beni düşündürtüyor. İşte eski Öykü bunu demezdi muhtemelen. İşte kaybedecek hiçbir şeyim yok falan, o şekildeydim çünkü. Zaten bunu kesin istemiyorum ben falan şeklindeydim. Şu an öyle değilim sadece. Ama bir yandan diğer tarafı denemezsem de sanırım keşke diyeceğim. Bakalım hayatın ne getireceği hiç belli olmaz. Ben şu insana dönüşmek istemiyorum. İstediklerini unutan ve mutlu olduğu şeyi kaçıran, kendini beslediği şeyi kaçıran, ata dönüşen insan olmak istemiyorum sanırım. Bu yüzden daha çok düşüneceğim, daha çok çabalayacağım, daha güzel planlar yapacağım. Ve bunun için harekete geçeceğim. Varsa böyle yirmi dokuz otuz yaşına gelmiş, bir şeyler için çok mu geç kaldım diye düşünen ve belki onları gaza <laughs> getirebileceğim. Şimdi ben gaza... Şimdi ben gaza getirip getirip kendim yapmıyormuş. <laughs> Gaza getirmek değil amacım. Dertleşebileceğim, belki motivasyon olabilecek. Ee, ama üç yıl önce bu halimden hiç mutlu değilmişim. üç yıl sonra şu an bakıyorum. Aynı duyguları hissediyorum. O zaman gerçekten artık bir şeylerin değişme vakti geldi demektir. Kendimi değiştirme vaktim geldi bu noktada demektir. Bakalım hayat neler getirecek. Yine ilerleyen videolarda zaten paylaşıyor olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.